Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli misafirlerimiz ve Kumlucalı Büyükay, Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası, Kumluca Ziraat ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Murat Günay'ın konuşmaları.
Kılıçlar çekildi, bu bir düello. Çiftçinin yüzü gülüyorsa herkesin yüzü güler. Çiftçinin yüzü gülmezse hiç kimse de rahat etmez. Şunun için ifade ediyorum bu, bu cümleyi. Tarım artık stratejik sektördür. Pandemi gerçeği bize gösterdi ki tarımı olmayan, tarımı gelişmemiş bir ülke bir şekliyle açlığa mahkum olabilir. Bir şekliyle ürünlerini, gıda ürünlerini, temel ürünlerini dışarıdan getirmek zorunda kalabilir. Her sorunun çözümü vardır. Sorunu nasıl çözersiniz? Bu temel bir sorudur. Sorunu nasıl çözersiniz? Sorunu çözmek istiyorsanız, sorunu çözmekte samimiyseniz sorunu yaşayanı dinleyeceksiniz. Çiftçinin derdi mi var? Çağıracaksınız ziraat odalarını. Başkanlarını çağıracaksınız. Hatta sadece çiftçiyi çağıracaksınız. Üreticiyi çağıracaksınız. Kardeşim senin derdin nedir diyeceksiniz. Derdi dinleyeceksiniz ki çözüm üretesiniz. Masa başında sorunun, sorun çözülmez. Alana ineceksiniz. Vatandaşı dinleyeceksiniz. Sorunu yaşayanı dinleyecek ve sorunu çözecek. Zam yapıldı mı? Evet. E iyi de bu ürünü alacak vatandaşın cebinde parası yoksa ürünü nasıl alacak? Sorun bir yumağa dönüşürse çözümü daha da zor olur. Sorunu başlangıçta tespit ederseniz sorunu kısa süre içinde çözersiniz ve sorun derinleşmez. Bunun yolu da planlamadır. Bir devletin planlama yapması lazım. Kim hangi ürünü ekecek? İşin özeti şu. Maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat. Tarımdaki sihirli formül budur. Çiftçinin maliyeti var mıdır? Var. Bir dönüm domatesin maliyeti bilinir mi? Bilinir. Maliyeti alacaksınız. Üstüne makul bir kar koyacaksınız. Çağıracaksınız ziraat odasını, çağıracaksınız borsa başkanını. Kardeşim bu işin karı nedir? Yüzde ondur, yüzde on ikidir, yüzde on beştir. Kar. Eşittir ne oldu? Makul kar eşittir taban fiyat. Ve devlet şunu söyleyecek. İktidar şunu söyleyecek. Kardeşim bunun üstünde malı satıyorsan, ihraç ediyorsan her türlü desteği vereceğim. Ama bunun altına indiği andan itibaren devlet olarak ben satın alacağım. Çünkü çiftçimin zarar etmesini istemiyorum diyecek. Bu olduğu takdirde hiçbir çiftçi zarar etmez.
Bunun ziraat odaları, borsalar, ticaret sanayi odaları, bütün örgütler tarafından bu formülün bilinmesi ve siyasi otoriteye bunun anlatılması lazım. Bu olduğu takdirde herkes rahat eder. Kumluca'nın domatesini sadece Türkiye'de değil, dünyada tanıtmak istiyorsunuz. Organik domates üretiyorsunuz. Organik domates sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında büyük talep görür. Ve daha iyi bir fiyata her zaman alıcı bulunabilir. Bunu yapıyorsunuz. İhracat yapıyorsunuz. Malınızı satıyorsunuz. Ama daha çok Rusya'ya ve Ukrayna'ya diyelim. Şimdi orada savaş çıktı. Malınızı sattınız, bazı büyük bir kısmını gönderdiniz. İhracatçımız alacağının yaklaşık seksen milyon dolarını alamadı. Şimdi burada iktidarın devreye girmesi lazım. Üreticinin hakkını ve hukukunu koruması lazım. O zaman yapılması gereken ne? Makul bir parite üzerinden ihracatçının hakkının ödenmesi için siyasal iktidarın devreye girmesi ve buna uygun bir politikayı üretmesi lazım. Makul bir parite üzerinden. Bunun için de Ukrayna ile Rusya ile ilişkilerin sürdürülmesi gerekiyor. Kamu bankaları, özel bankalar eğer sizin hakkınızı, hukukunuzu teslim edemiyorsa kamu bankalarının devreye girmesi lazım. Ziraat Bankası'nın devreye girmesi lazım. Adı ne? Ziraat Bankası değil mi? Yani çiftçinin bankası. Kuruluş amacı bu muydu? Evet buydu. Çiftçi zorda mı? Evet çiftçi zorda. O zaman çiftçinin hakkını vermeniz lazım. Ziraat Bankası'nı devreye koymanız lazım. Bu da ikinci nokta. Bankaların devreye girip belli makul bir parite üzerinden çiftçinin hakkının ödenmesi gerekiyor. Yapılacak çalışmalara bağlı. İhracatçı seksen milyon dolarını alamıyorsa çiftçiye bu parayı ödeyemeyecek. Nereden ödesin? Yapılması gereken üçüncü bir şey var. Ziraat Bankası'nın veya kamu bankalarının veya bütün bankaların devreye girerek üreticiye en az iki yıl faizsiz kredi açması lazım. En az iki yıl. Sadece ihraç etmiyorsun, iç piyasaya da veriyorsun. O zaman yapılması gereken ne? En az iki yıl Faizsiz kredi açılması lazım. En az iki yıl. Savaş uzun sürerse üçüncü yıl devreye girebilir. Böylece sosyal devlet, devlet olmanın gereğini yerine getirmiş olur. Yani kendi çiftçisini, yani kendi üreticisini, yani kendi domatesçisini, yani diyelim ki hangi alanda ne üretiyorsa onu ezdirmemiş olur. Görevini yapmış olur. Devlet dediğiniz zaten budur. Ve o sektöre önem vermek lazım. Paramız yok diyecekler. Para var kardeşim. Çiftçinin hakkı var. Tarım Kanunu madde yirmi bir. Ne diyor? Diyor ki her yıl çiftçiye milli gelirin en az yüzde biri oranında destek verilir. Verilebilir değil. Verilir diyor. Vereceksin diyor. En az yüzde birini vereceksin diyor. Bugüne kadar verilmedi. Çiftçinin iktidardan iki yüz on bir milyar lira alacağı var. Kardeşim çiftçi şimdi zor durumda mı? Evet. Zor durumda olmasının nedeni kendi iradesinin dışında gelişen bir olay mı? Evet. Ukrayna'da Rusya savaşı mı? Evet. O savaşta her ülke kendi halkını koruyor. Sen de kendi halkını koruyacaksın kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Genel Başkanımıza Ticaret Borsası Başkanımız Sayın Ali Çandır'ı da davet ediyorum efendim.
Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu, hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu, hem temiz hem de dürüst bir
Domates İhtisas Fuarımız tüm Kumluca'mıza ve ülkemize hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz ve standlarımıza geçiyoruz.
Onları sabah kahvaltısında tüketiyoruz. Sabah kahvaltısında. Önerim de sağ olun. Önerim de.
Başkanım. Başkanım.
Tamam, geleceğim, geleceğim, geleceğim.